Herkese merhaba arkadaşlar. İlk öncelikle e, ben ev alacağım. Zaten benim evim var. Güzel. Ama yine de almak istiyorum. Doymuyorum artık. Doyuyu anlayın oğlum evlere. Bunu anlayın artık. E, bu değil bu arada. Nerede? Heh, burada. Bu evim var. Ve bu evim var. Bunu birazcık böyle yaptım. Kusura bakmayın ama. Bu evim var. Bu evim var. Bunun abim bana aldı. Bunun paketiyle işte. Bunu da bana abim aldı. Öyle hatırlıyorum arkadaşlar. Ama bende var. Bunu, bu, bak bunu kendim aldım. Bunu kendim aldım. Birçok şeyi de kendim aldım. Bunu abim aldı ve bunu abim aldı. O kadar. Ama onun sayesinde hepsini alabiliyordum. Ala, alabiliyorum. Bak ben bu evi seviyorum ama eskisi gibi değil. Bakın ben bu evi almak istiyorum. Yetiyor zaten ama çok çok az kalıyor elmas. Böyle ada. Yani sahil evi. Ama büyük büyük ev maşallah. Bunu almak istiyorum ve bunu almak istiyorum. Bunu neden almak istiyorum? İsmim gözüküyor. Yani ben gözüküyorum burada. Şu yuvarlak yerde. Bu da üç katlı arkadaşlar. Ama bunun küçücük bir denizi var zaten. Havuzumuz ne midir? Ve bu da var. iki yüz kırk. Bunun balkonu var. Dört odası var. Bu ne ya? Dört oda mı olur? İki katlı. Arazi yuvası bir. Mobilya sınırı üç yüz. E ben bu eve üç yüzü nasıl şey yapacağım? Bence de dört yüz yapsalardı. Böyle bir ev var. Ve yani ben onların aralarında çok kaldım arkadaşlar. Bakın o ev şu an var mı?
Yok. Ama arkadaşlar ben yorumlarda bekliyorum. Yani beklemesem de yine kendi mantığımdan alacağım. Annem de zaten bunu çok beğendi. Bunu alacağım. Bu birinci arkadaşlar. Bu da ikinci arkadaşlar. Ama bunu çok... Ben bunu almam ya. Uzay gemisi yok ya. Bunu, bunu belki alabilirim. Şu an paramı tabii ki de çoğaltarak. Bunu da belki almam. Yani bunu ben alacağım aslında ama. Yani böyle arkadaşlar. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bu arada arkadaşlar evimin içi böyle. Bakın Maya P K X'de. Arkadaşlar bu arada ben dün yani bütün ünlülerle tanışmış oluyorum arkadaşlar. Bak şimdi bir dakika. Birinci ünlü bu. İkinci ünlü bu. Üçüncü ünlü, üçüncü ünlü nerede? Üçüncü ünlü nerede? Bir dakika, bir dakika. Ya birçok ünlülerle daha çok tanıştım. Özgüç T V, Maya. Belki videolarında da görmüşsünüzdür ama ben bilmiyorum yani. Bu bu arada hırsız. Özgü yazıyor ama hırsız arkadaşlar. Sahte. Numarasına baktım, sahte. Böyle. E, bu evimin içi böyleydi. Burasını böyle yaptım. Arkadaşlar. Şimdi boyayacağım. Evimin, evimin sayısı altı yüz yetmiş beş arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar ee, şöyle bir şey diyeceğim. Ben Joker Sadık Dost buluyorum. Birlik ayıcığımı e, binek yapmak için binek ünlü kimdi lan? Ünlü müydü? Bir dakika ya, ben sanki bu kızı tanıyorum bir yerden ama bir dakika bilmiyorum ama neyse. Bu motor da var. Hesabımı bayağı geliştirmeye çalışıyorum. Ee, arkadaşlar paramı çok geliştirmem lazım. Bayağı geliştirmem lazım arkadaşlar paramı. Çünkü param da önemli yani. Ve arkadaşlar ben size buradan bunu duyurmak istiyorum. Çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ayıcıklar çekilişi, Sılar ayıcığı, Umut ayıcığı ve paylaşımcı ayıcıklar arkadaşlar. Bunu yapmak için P K X'te adını, adınızı söylemeniz lazım ve numaranızı.
Ve arkadaşlar, kanalıma abone olmanız lazım ve beğenmeniz lazım. Yoksa olmaz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.